Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlarımız daha yeni gelmeye başladı bak. Yaklaşık 45 dakikadır havada. Kayboluyor, gidiyorlar. Vallahi İstanbul'u gezen kuşlar diyorum abi bunlara. Bakın yukarıdalar. 45 dakika sonra geldiler işte. Şimdi videosunu çekeyim. Sami'yi de uçurdum ki. Burada en azından kuş görsünler. Kuşlar nereye gittiğini bilmiyorum yani. Havaya bir atıyorlar, yukarı bir yapıyorlar. Yukarıda zaten yukarı yapmalar lazım arkadaşlar bu kuşlar. Bakın yukarıda çalışıyor bunlar. Dumanlıdan bir cacık olmaz. Dumanlı hani gelip buraya baş yapan bir kuş değil. Onu söyleyeyim yani. Dediğim gibi bunlar hep kardeş. Şu anda havadakilerin ikisi kardeş. Uçan şu anda bak ayna kuyruk Sami'miz kardeş. Ondan sonra Sabini kardeş. Bir de burada zaten bunlar da ikisi kardeş. Ya bu ekran niye kararıyor mu bana böyle geliyor? Bunların ikisi de kardeş zaten. Bak bir orada. Bunlar ikisi bir. Bir de bu havadaki dumanlı. Ha geliyorlar. Dur. Evet sana geldiler. Ya bu kadar gezer mi ya bir kuş? Vallahi billahi. Bulutun bir katını atıyor daha yeni bak alçalıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Felaket bunlar ya. İstanbul'u geziyorlar. Bak, İstanbul'u geziyor bunlar. Gel lan gelin alçalın yeter artık ya. Sami de saatini devirmeye başladı bizim bu yavrumuz. Dediğim gibi mesafe güzel yapıyor ama tek takla, az takla kullanmaya başladı yani. Yani doldurmaya başlıyor yavaş yavaş. Şimdi 1-2 1-2 derken 5-6 taklaya çıkartacak bu. Yani mesafeleri güzel. Şunlar alçaldı bakın. Yukarıda çalışıyor bunlar işte. Dediğim gibi yukarı yapacaklar bunlar. Gelin gelin hadi. Gel lan bir sefer sen bir baş yap şuraya gel bakayım. Güzel mesafe oluyor vallahi. 50 metre 60 metre alıyor ama dediğim gibi takla az. Bir takla kullanıyor yani. Tek takla, iki takla. Evet kuşlarımız alçalmaya başladı. Bu öncü kuş olarak kullanıyorum arkadaşlar bu dumanlıyı ben. Ama martıya bak. Dumanlı yani kuş sökmeye birebir. Uçmayan kuşları uçurmaya birebir. Yani ondan dolayı dumanlı benim kümesimin vazgeçilmez kuşudur yani. Ha, oyun olarak bir şey var mı? Yok. Bak dediğim gibi mesafe güzel yapıyor. Tek takla ama bak bir. İki takla bak. Dediğim gibi gördünüz mü arkadaşlar? Güzel mesafe yapıyor.
Kuşlar alçaldı, iyi. Bunlar üçü bir arkadaşlar. Üçü de aynı soy. Ama dediğim gibi işte karakterleri farklıdır yani kuşların. Beş kardeşin beşi bir, oyun stilleri de farklı. Dumanla oynamaz. Dumanla gelip hani buraya baş falan yapmaz. Aa, havada taklatsın. Kuş sökmeye birebir ya. Kuş sökmeye vallahi birebir yani. Dediğim gibi şu Sami ayna kuyruğun peşinde şimdi şeyindeyim yani. Onu sökmenin derdindeyim. Bak geldi o da. Bak geldiler. Vur lan bir tane. Pes sana şu vursaydı yavru. Bak. Aferin aferin. Rahat 45 dakikayı devirdi arkadaşlar kuşlarımızı vallahi. Daha yeni işte alçalıyorlar şimdi bak. Yukarı bir atıyorlar yani yerde merde yok bunlar. Yukarıyı yapıyorlar işte. Dediğim gibi dumanlının sayesinde. Gel gel Susam gel. Ben bu tarafa geçeyim ki kuşlar bu tarafa şey yapsın. Nerede şimdi şunlar? Bakın burada geziyorlar. İyi. Kuşlar saatini deviriyor. Dediğim gibi ama yavru yumurta görmeden olmaz abi. Yani yavru oyunu arkadaşlar inanın sahtekarlık yani. Kuş acayip kendini değiştiriyor ve de kuşlar yani havada kalamıyor arkadaşlar. Yani kuşu oynatıyorsun, yavruyu uçuruyorsun, tamam diyorsun, aa diyorsun güzel oynuyor, tamam diyorsun. Kuşu buldum. Kuş dirayetli değil arkadaşlar, havada kalmıyor kuş. Vallahi havada kalmıyor. Havada kalmıyor kuş. Bir gün iki gün güzel bir şeyler yapıyor böyle, tamam diyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun kuşta bir cacık yok. İki. Bak iki takla. Bu sefer bir 10 metre gitti herhalde. Fazla mesafe yapmadı. Gene girdi. İki takla gene. Şunlar alçalsa biraz ya. Saatini deviriyor arkadaşlar. Bunlar bayağı yüksekte geziyor kuşlar. İstanbul'u geziyorlar vallahi. Kim bilir nereye gitti? Mecidiyeköy, Şişli, Kurtuluş, Feriköy herhalde. Kim bilir nerelere gitti acaba? Merak ediyorum. Geldikleri zaman bir soracağım kuşlar. Nerelere gittiniz lan diyeceğim.
Evet. Geldi. Aferin ha. Aa, sen de mi ne yapıyorsun lan? Sen de mi yoklayacaksın? Aferin aferin. Bak yavruyu görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak. Gel. Bak çatı bile yok. Bak direkt balkonun içi. Hadi. Beni utandırma. Aferin bak. Bak dumanlı da ayna kuyruk girmiş Sami. Onu çekeyim lan. Hadi lan vur bir tane. Bir tane vurdu. Hah, dumanlı da geldi. Ağzına bir gram açma var mı abi, şuna bak ya. Vallahi bir saat rahat havada kaldı kuşumuz. Hah, dumanlı da geliyor. Dedim ki bu kuş yani bundan bir cacık beklemiyorum arkadaşlar bu kuşlar. Havada kuş sökmeye birebir. Kuş söker yani rahat yani. Öncü bir kuş yani. Havada çatıda, havada çatıda. Aferin. Lan tek takla niye yapıyorsun? Üçkağıtçı. Dediğim gibi sıkmaya başlıyordu. İçini dolduracak arkadaşlar. Acele etmeyin. Kuş içini boşaltıyor. Ondan sonra sıkmaya başlıyor. Gel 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 gel. Bak Sami de girdi. Al bakayım al. Mükafatını vereyim senin. Aferin. Bir saatini devirdi ya. Vallahi helal olsun. Aferin. Dumanlı gel hadi gel. Gel. Antenin üstüne indi. Hayret. Yorulmuş ama çok yorulmuş arkadaşlar. İnanın çok yorulmuş. <laughs> Hayret antenin üstüne inmez normal. Gel. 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 Ben şuraya geçeyim. Hayret normalde antenin üstüne inmez o kuş. Çok yoruldu değil mi? Havada bayağı kaldı. Gel. Gel.
Gel gel. Antenci kuş. Sami nerede? Sami neredesin bakalım? Şöyle bir etrafa bakalım. Sami buralarda bir yerde de. Nereye gittin lan? Ya bazen yerden yerden kılıç kanat da geziyor arkadaşlar. O sıkıntı. Vallahi kocaman kılıç kanat bir tane var. Çatıların üstüne geziyor. Yemin ediyorum. Aferin. Bak hemen kalktı. Aha. Tek takla. Bak size ne dedim? Tek takla tek takla. İşte yavaş yavaş sıkmaya başlıyor. Gel. İn aşağı. Baksana abi nasıl ağzını açmış hayvan. İki takla. Taklayı çoğaltacak arkadaşlar. Bu taklayı çoğaltacak, onu söyleyeyim. Bu bir kere daha yavru yumurta görsün. O zaman bunu eki olarak uçuracağız. Gel. Yorulmuş şuna. Baksanıza arkadaşlar. Ah, bak kuş nasıl görüyorsunuz bak. Bak görüyorsunuz mu? Ağzı nasıl açık kuş. Dediğim gibi kuş bayağı bir saat rahat havada kaldı kuşumuz ya. Gel. Ben şuraya geçeyim de onlar yandan iniyor. Gel. Geç. Geç güzel. Geç. Geç öbür tarafa. Öbür tarafa geç. Aa, Sami de geliyor. Gel. Kızdıktan sonra kuş gibi dediğim gibi gevşetiyor. Ondan sonra sıkmaya başlıyor. Perdanı alacak bu kuşlar. Gel. Şöyle kamerayı şöyle yapalım. Ha, geliyor, o da iniyor. Gel gel. Aferin. Hemen eşinin yanına git. Hemen hemen hemen. Hatun geldi ya. Hemen hatun yanına git. Hatunsuz kalamıyorsun değil mi? Üç kağıtçı. Gel bakayım. Aferin. Kuşlarımız dediğim gibi arkadaşlar yer hakimiyetleri çok iyi. Ben bu kuşların yer hakimiyetini seviyorum. Ha, oynar oynamaz. Ona bir şey demiyorum ama kuşlar dediğim gibi İstanbul gibi her taraf çatı ve de burada kaçakçılar dolu.
Dediğim gibi yani kuş yani havada inmek istiyor. Kendini bitiriyor artık. İnmek istiyor. Tam inecek. Burada bir kuş kaldırıyor bu kaçakçılar. Ondan sonra ne yapıyor? Kuşu bozuyor. Şu anda Allah'ımıza şükürler olsun. Kuşlarımız hiç çatıya atmadı yani. Uçurduğumuz, teke bıraktığımız kuşlar olsun. Yavruyken çatıya atar. Ona bir şey demiyorum. Bak bak sabuniye bak nasıl. Aferin lan. Uçuracağım şu kanadını da dizsin. Kanadında eksiklik var. Al bakayım mükafat. Gel. Gel buraya aşağı in. Hadi. Gel. Dediğim gibi yumurta var. Kameraya nasıl bunu ben anlamıyorum. Niye kamerayı şey yapınca kararıyor onu anlayamıyorum. Gel. Baksana bu da nasıl yoruldu. Bak bu da saatini dolduruyor. Yavaş yavaş. Yavru yumurta bir şunu yumurtlatsana lan. Niye yumurtlatmıyorsun? Gel. Bak. İn aşağı gel. Gel. Bak. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.